Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda P P C dokuzuncu videoyu çekeceğiz. P P C'de dokuz video oldu çekiyoruz. Adım adım gidiyoruz zaten. P P C sekizden sonra bayağı bir ara vermiştim video çekmeye P P C videolarına. Ama bir optimizasyon videosuna gerek olduğunu öngördüm. Tabii ki de P P C'ler devam edecek, bitmeyecek. P P C videoları hiçbir zaman neredeyse bitmez arkadaşlar. Her zaman yapılması gereken bir taktik vardır. Yani söylenmesi gereken bir şeyler mutlaka vardır. Ben de yavaş yavaş çekiyorum. Ama bugün sizinle beraber P P C'de ilk optimizasyonumuzu yapalım. Yani bir otomatik reklam açtınız ve açtığınız otomatik reklamda çok harcama yapan ama satış almayan kelimeleri negatif keyword'e nasıl atabiliriz? Yani bu kelimede artık beni çıkarma, ben bu kelimede satış yapmak istemiyorum diyorsunuz aslında Amazon'a. Mantıkta bu oluyor. Aslında söylemek istediğim şey, çok harcama yapıyor, artık harcama yapmasın, negatife atacağız. Onu size göstermek istiyorum. P P C videolarını çok dikkatli izleyin ve gerçekten de P P C çok önemseyin arkadaşlar. Çünkü sizin reklamlarınız aslında kazançlarınızı büyük bir oranda etkiliyor. Şimdi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. P P C, yani gördüğünüz gibi Campaign Manager'dayız. P P C için buraya geldik. Buraya geldiğiniz zaman aşağıya indiğinizde burada göreceğiniz gibi açtığınız bütün reklamlar burada görünüyor. Önceki videolarımda zaten size göstermiştim. Zaten bir reklam açtığınız zaman başlığını belirleyin. Başlığını belirledikten sonra hangi reklam olduğunu bilin diye size söylemiştim. Yani bir reklam açtığınızda bu örnek veriyorum. İşte klavye için açtım. Otomatik targeting bir nokta yirmi verdim. Veya mouse için bir reklam açtınız. Başlığım mouse olsun. Çünkü buradan baktığımız zaman hangi reklamın hangisi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ismini yazmışım ve otomatik demişim veya keyword demişim. Bu şekilde ilerlemişim. Şimdi buradan sizin için bir tane daha önceden açtım, şu an kapalı olan bir reklamın içine gireceğiz ve bunu beraber inceleyeceğiz. Size negatif keyword'ü nasıl kullanmanız gerekiyor onu göstereceğim. Bu arkadaşlar otomatik reklam. Otomatik reklamın içine girelim. Siz de otomatik reklam açacaksınız. Açtığınız otomatik reklamlara sonradan nasıl bakabileceksiniz onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığınız şey, içine girdikten sonra gördüğünüz gibi burada seçenekler var. Bu seçeneklere tek tek gelin. Örnek veriyorum, campaign'e geldiğiniz zaman işte setting diyor zaten, yani ayarlar. Buradan gelip açtığınız ayarları tekrardan değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, budget'ı sekiz vermişiz, daha da arttırabilirsiniz gibi gibi. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Buraları iyi bir şekilde gezmenizi ve ne işe yaradıklarını okumanızı istiyorum. Şu an burası için gelmedik. Tekrardan geri dönüyorum. Geri döndükten sonra ne yaptık? Reklamımızın içine girdik. Reklamımızın içine girdikten sonra aşağıya iniyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir seçenek daha var. Aynı şekilde yine reklamımızın ismi var. Buraya tıklayıp tekrardan içine giriyorum. Aslında iki defa içine giriyorum. İkinci içine girdikten sonra arkadaşlar burada targeting kısmı var. Negatif targeting var ve burada search kısmı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında aradığımız yer bu search kısmı. Bu search kısmına geldiğimiz zaman burada hem kelimeleri göreceğiz. Yani keywordleri, Amazon'un bizim hangi keywordlerde öne çıkardı, hangi keywordlerde satış yaptık veya hangi keywordlerde satış yapmadık. Hem bunları göreceğiz hem de hangi ürünlerin içine girdik. Yani bizim ürüne benzer Listelerin içine girdik mi o listelerde satış oldu mu olmadı mı bunları da görebileceğiz. Bakın burada işte kelimeler var gördüğünüz gibi. Bu kelimelerin yanında da spend, order, işte satış oldu mu olmadı mı bunları görebiliyoruz. Örnek veriyorum, bir tane kelimemiz on altı satmış, yani on altı dolar harcamış, on altı dolarda iki satış yapmış. Bu sizin için uygunsa devam edebilirsiniz. Uygun değilse bu kelimeyi kopyalayıp negatif keyword'e atabilirsiniz. Onu birazdan göstereceğim örnek olsun diye. Örnek veriyorum, aşağıya indiniz ve bir tane kelimeniz çok harcama yapmasına rağmen hiçbir şekilde satış almamış veya günlerdir harcama yapıyor, yani tıklama alıyor ama satış almıyor. Sizinle de çok ilgili bir kelime değil aslında belki de. Böyle düşünebilirsiniz. Buna baktığınız zaman geldik. Bu anahtar kelimeyi alın. Çünkü artık siz bu kelimede reklam çıksın ve bütçeniz harcansın istemiyorsunuzdur. Çünkü o kelime size satış yapmıyor. Geldiniz, anahtar kelimeyi kopyaladınız. Hemen yukarıda negatif targeting var. Negatif targeting'e tıklayın. Gördüğünüz gibi burada bir seçenek var. Buna tıklayın. Kopyaladığınız kelimeyi buraya yapıştırın. Buraya yapıştırdıktan sonra add keyword deyin. Add keyword dedikten sonra buradan save'leyin arkadaşlar. Save'ledikten sonra gördüğünüz gibi bu da eklendi. Amazon artık sizi bu kelimede reklama çıkarmayacak. Yani artık bu kelime sizin reklam bütçenizi yemeyecek. Çünkü siz bu kelimede reklama çıkmak istemediniz. Çok basit gibi görünse de hemen girdik, geldik, search term yaptık. Search term'de işte harcama yapan veya yapmayanları gördük. Çok harcama yapıp satış yapmayanları aldık. Negatif keyword'e attık, bitti. Böyle değil arkadaşlar. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Bunlar sizin reklam bütçelerinizi gerçekten büyük oranda etkiliyor. Örnek veriyorum, bu anahtar kelime her gün sizden üç Avustralya doları yerse ay sonunda büyük bir bütçe oluyor. Örnek veriyorum, bu anahtar kelimeyi negatif keyword'e attığımız için her gün üç A U D fazla paramız olacak ve diğer kelimelerde, asıl satış yapan kelimelerde üç A U D'luk daha bütçemiz olacak ve bu da bize bir satış olarak dönebilecek. O yüzden bunları takip edip negatif keyword'leri kullanmanız gerekiyor. Yani bunu şu şekilde de yapabilirsiniz aslında. Örnek veriyorum, bu biraz daha ileri seviye ama yine de bilgisini geçeyim. Şu şekilde size söyleyebilirim. Otomatik reklamda negatif keyword'e attıklarınızı keyword targeting olarak yeniden açabilirsiniz. Yani şöyle ki, şimdi diyeceksiniz ki neden? Arkadaşlar, otomatik reklamda sizin bütçenizi yiyip satış yapmayan kelimelere keyword targeting, yani keyword reklamı açabilirsiniz. Yani bir de orada deneyin. Çünkü gerçekten otomatik reklam ve keyword reklamlarının mantığı aynı gibi görünse de işte aynı kelimede çıktılar. Bu kelimede otomatikte de çıktı, satış yapmadı. Keyword'e de yine burada çıkacak, satış yapmayacak diye düşünmeyin. Bence bir deneyin. Bu biraz daha ileri seviye ve private label listeniz olduğunda özellikle denemenizi tavsiye ederim. Şu an bizim iş modelinde denemenize gerek yok ama bilgi olarak yine de geçmek istedim. Yani o kelimeden tamamen vazgeçmeyin. Evet, otomatikte size kazandırmıyor ama keyword'de kazandırıyor olabilir. Dediğim gibi P P C konuları biraz gerçekten profesyonellik istiyor. Bunlar da zamanla oturuyor. Bende de çok fazla bilgi var ve bunlar benim kafamda da bazen karışıyor. Bunlar biraz da deneme yanılma ve bunun yanında da üründen ürüne değişiklik gösteriyor. Ürününüzü en iyi siz tanırsınız ve bunun yanında da biz Çin arbitrajı, yani white label yaptığımız için çok fazla ürünle haşır neşir olacaksınız. Bu yüzden reklamlarda kendinizi çok iyi geliştirmenizi istiyorum. Kısacası arkadaşlar, çok uzattım farkındayım. Negatif targeting'i de bu şekilde yapıyoruz. Geliyoruz, bakıyoruz ve negatif atıyoruz. Bunlar emin olun çok fazla işinize yarayacaktır.
Bu videoda şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ve eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.